Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi altı Eylül iki Ekim tarihleri arasında geçerli A yüz bir Haftanın Yıldızları kataloğunu hep birlikte inceleyelim. İlk ürün Aras, Torku, Nar veya Doğuş marka beş kilogramlık toz şeker. yirmi üç lira yetmiş beş kuruş. Ürün markası bölgelere göre farklılık gösterebiliyor arkadaşlar. Keyfe markasından özel seri Türk kahvesi var. Kendi özel ambalajında iki yüz elli gramlık on lira yetmiş beş kuruş. Balye markasından süzme çiçek balı gelecek. sekiz yüz elli gramlık cam kavanozda on sekiz doksan fiyatı. Doktor Oetker'den dörtlü dondurulmuş pizza var arkadaşlar. on sekiz lira kırk beş kuruşa alabilirsiniz. Inflame markasından dokuz wattlık L E D ampul var. Beyaz ışık altı doksan beş. Sarı ışık da var arkadaşlar biliyorsunuz. Ben beyaz ışığı daha çok seviyorum L E D ampullerde. Torku'dan sade veya kakaolu tahin helvası gelecek. beş yüz gramlık dokuz lira doksan beş kuruşa alabilirsiniz. yirmi altı Eylül'den itibaren arkadaşlar. Lavish markasından krem peyniri var dört yüz gramlık. Ürün markası yine bölgelere göre farklılıklar gösterebiliyor. Fiyatı on lira doksan beş kuruş. Pınar'dan krem peynir dört yüz gramlık dokuz lira kırk beş kuruşa alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bizlere destek olabiliyorsunuz bu şekilde. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Torku'dan tam yağlı beyaz peynir var. bir kilogramlık yirmi dört lira doksan beş kuruş. Şahin dana evlik sucuk var arkadaşlar. dört yüz gramlık yirmi altı lira doksan beş kuruşa alabilirsiniz. A yüz bir'de görmek istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Golden Rose'dan maskara çeşitleri gelecek. dokuz lira doksan beş kuruş fiyatı. Mendiva ıslak havlu var yüz bir adet dört lira doksan beş kuruş. Pril'den bulaşık makinesi deterjanı bir buçuk litrelik ambalajında on bir lira yetmiş beş kuruş fiyatı. Algida'dan Keyif serisi Kakao Vanilya Mega Boy dondurma var arkadaşlar. bin sekiz yüz mililitrelik dokuz lira doksan beş kuruş fiyatı. Torku'dan tam yulaflı bisküvi üçlü avantaj paketi üç lira doksan beş kuruş olacak. A yüz bir marketlere yirmi altı Eylül iki Ekim tarihleri arasında gelecek haftanın yıldızlarına devam ediyoruz arkadaşlar. Ülker kremalı bisküvi dörtlü iki lira doksan beş kuruş olacak.
X-Roll'den karamelli sütlü bar çikolata var arkadaşlar. dört lira yetmiş beş kuruşa alabilirsiniz. X-Roll'den Hindistan cevizli bir çikolata da var. iki yüz elli gramlık ambalajda dört lira yetmiş beş kuruş yine fiyatı. Eti'den Negro var. dört çarpı yüz on gramlık ambalajında altı lira kırk beş kuruş olacak fiyatı arkadaşlar. bir nokta yetmiş beş mililitre Coca-Cola dört lira altmış beş kuruşa alabilirsiniz arkadaşlar. Lipton'dan şeftali aromalı soğuk çay var. iki litrelik beş lira fiyatı. Akmina sade maden suyu gelecek bir litrelik iki lira yetmiş beş kuruş. Samba'dan mısır cipsi var arkadaşlar. Yine fiyatı iki lira yetmiş beş kuruş abur cuburlar. Beta Yüksek Tepeler siyah çay var. beş yüz gramlık ambalajı on bir lira doksan beş kuruş. on ikili avantaj paketinde yine devam eden kakaolu sütler on bir lira doksan beş kuruş. Son olarak da sosyal medya hesaplarımıza göz atarsanız, takip ederseniz sevinirim. Belki ihtiyacınıza yarayacak ürünler bulabilir, olabilir arkadaşlar. Herkese keyif ve kazançlı alışverişler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.